Evet sevgili izleyiciler, bugün günlerden pazar. Üçpınar'da köyde bir motosiklet grubu geldi. İşte biraz sonra dağa çıkacaklar, tırmanış yapacaklar. Şöyle şu grup üyelerini ne yapalım? Şöyle yakından çekelim. Ve grubun başkanı kim?
Başkan nerede?
Kim başkan? Sen mi?
Bünyamin.
Bünyamin kim? Sen mi?
Gidelim.
He, sizi tanıyalım abi.
Gönen Enduro Kulübü'nün Gönen Enduro.
Gönen Enduro.
Evet. 20 yıldır burada dağlarda geziyoruz biz.
Dağladık motosikletle.
Evet.
Kaç kişisiniz?
Sayımız 10'a ulaştı şu anda.
10'a ulaştı. Bugün ne yapacaksınız?
Bugün Üçpınar'dan girip nereden çıkacağımız belli değil.
Motosikletlerle.
Evet.
Spor mu yapıyorsunuz? Her zaman geliyor musunuz?
Her zaman gitmeye çalışıyoruz, çıkmaya çalışıyoruz.
Pazar günleri.
Pazarları devamlı.
10 kişilik grubunuz var.
Evet.
Gönenlisiniz. Bu bölgenin insanısınız.
Gönenliyiz hepimiz.
Çok güzel. Şimdi çıkacaksınız biraz sonra.
Dağdan nereye bulursak yolunu.
İsim ne sizin?
Bünyamin.
Bünyamin.
Bünyamin Koç.
Bünyamin Koç. Ne iş yapıyorsunuz?
Sanayide tamirciyim.
Sanayide tamircisiniz. Maşallah. Peki sizi tanıyalım.
Göktuğ elektrikçiyim.
Oo.
Hafta sonumuzu hem dedim değerlendirelim hem de bir spor aktivitesi olsun.
Çok güzel. Sizi tanıyalım.
Tamer Özçelik, Not Elektrik, elektrikçi.
Not elektrikçisiniz. Sporcusun. Aa, bu çok genç ya ve yakışıklı.
Bursa'dan geldik abi biz de. Evet, Cross'a geldik buraya.
Bursa'dan mı geldiniz? Sizi tanıyalım.
Aktaş Jeneratör. Bursa'da tarım aletleri yapıyoruz. Yetkili servis.
Bursa'dan Gönen'e geldin.
Evet. Cross yapmaya geldik.
Nasıl Gönen?
Çok güzel.
Aa, Allah Allah.
Rampalar dik.
Daha yeni gösterdim.
Harika. Yaş kaç?
19.
19. Sizi tanıyalım.
Biz de Bursa'dan geldik Aktaş Makine.
Oo, sen Heyman gibisin ha.
Evet, eyvallah.
<laughs>
Bakalım döneceğiz işte biz de Gönen grubuyla beraber.
Öyle mi? Çok güzel. Sizi tanıyalım.
Merhaba, Kahraman Koç. Arkadaşlar Bursa'dan benim misafirlerim.
Öyle mi?
Beraber gezeceğiz hep beraber inşallah buralarda.
Çok güzel. Evet, buradan geldik. Sizle konuştuk. Sizi tanıyalım.
Merhaba hocam. Ben Karay. Biz de Kızıksa'dan geliyoruz.
Kızıksa'dan.
Öyle Manyas'tan Kızıksa'da.
MANYAS. Maşallah. Oo, harika. Evet, sizi tanıyalım.
Ben emekli askerim.
Maşallah. Çok gençsin ama nasıl emekli oldun sen?
Eyvallah, teşekkür ederim.
Enteresan.
Bedavadan mı emekli oldun?
Sizi tanıyalım.
Hayırdır? Ben emekli mühendisim. Bu da benim oğlum.
Oo, siz de çok gençsiniz. Emekli erken olmuşsunuz mühendis.
Kaç gösteriyorum yaşı?
40 falan.
19 falan mı?
19. Peki, haydi bakalım.
Ben 53 Bu arada ben 53 yaşındayım.
Sizi seyredeceğiz.
Bütün ihtiyarları ormana bekliyoruz.
Dağlara.
Kahveye değil.
Maşallah. Kahveye evet.
Ha, ormana bekliyoruz.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, motosikletler biraz sonra.
Gençler kahvede takılacağına gelsin spor yapsın.
Evet. Evet.
Ay. Ay.
Keşif Arazi sunar. Şehrin stresinden, kalabalığından kurtulmak, doğada, kırsalda, daha sağlıklı ve huzurlu bir ortamda yaşamak isteyenler. Güney Marmara'da Gönen, Manyas, Balya, Yenice, Bandırma, Erdek, Biga ve Çan'da imar sınırları içinde köy evi, arsa, bağ ve bahçe arayanlar.
Her türlü konuda yardımcı oluyoruz. Güvenli, garantili, doğru ticaretin adresi Keşif Arazi Ajansı Kadir Demircan. Telefon 0536 606 27 30 0266 762 67 93. Altay Mahallesi Şehit Mustafa Karataş Caddesi numara 39 Taksim B, Gönen, Balıkesir.